Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte Elçin Sangu'nun yıllardır beraber olduğu sevgilisi ünlü iş adamı Yunus Özdiken'e objektifleri takıldığında birkaç sorular soruldu. İşte Yunus Özdiken Elçin Sangu sorulunca böyle yanıtlar verdi. Mutlu, huzurlu bir ilişkimiz var. Bunu kimse bozamaz. Elçin'le gayet her şey yolunda. Arkadaşlar işte ben de sizler için Elçin Sangu ile Yunus Özdiken'in mutluluk pozlarını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.